Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir konuya değineceğim. Normalde hep eğitim videoları çekiyorum biliyorsunuz. Bu videoda ile beraber başlayarak dünyada yazılım dünyasında olan gelişmeler ile ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum ve bu noktada güncel tutmaya çalışacağım sizleri. Mesela bu hafta OpenAI tarafında çok enteresan gelişmeler oldu. Bu yazılım dünyasını direkt ilgilendiriyor. Çünkü bu ChatGPT, işte Large Language Model yapıları artık böyle inanılmaz noktalara ulaştı. Yani sanki karşınızda insan varmış gibi cevap alabiliyorsunuz bir soru sorduğunuz zaman. Yani bu gelişmelerin tam en tepesindeki popüler şirket OpenAI. OpenAI, ChatGPT'nin geliştirici firması ve bu Cuma günü çok enteresan bir şekilde bu firma CEO'su Sam Altman'ı gönderdi. İnanılmaz şok bir haberdi. Yani çok iyi giderken, yani günümüzün Google resmen OpenAI, bir anda CEO'su gönderildi. Sonradan tabii insanlar şok oldu ve neden olduğunu merak etmeye başladı. Acaba Sam Altman bir şeyler mi yaptı, yanlış bir şeyler mi yaptı gibisinden. Sonradan yani zaman içinde birkaç gün içinde ortaya çıktı ki bu bir güç savaşı. Yani yönetim kurulunda oluşan bir güç savaşı ve muhtemelen ilk başta OpenAI bir bilim şirketi olarak kurulmuştu. Yani bu AI adı üzerinde zaten OpenAI. Yani bir o AI dünyasıyla alakalı bir bilim şirketi. Tabii sonradan ürünleri çok çok kaliteli hale gelince, yani ChatGPT gibi bir ürün varken elinizde, değil mi? Ticari hale getirmek isterseniz ticari hale kaydı. Yani yönünü değiştirdi ticari olarak. Ve tabii bu içerideki yönetim kurulundaki kişileri rahatsız etti. Yani bazı kişileri. Yani biz bilim şirketiydik, şimdi olduk ticari bir şirket. Yani bu yanlış yöne doğru gidiyoruz diye. Yani böyle görüyorsunuz, garip gelebiliyor bu düşünce. Ama ben birazdan onun nedenine geleceğim. Garip değil aslında. Yani bu Amerika'da böyle olabiliyor bazen. Ne oldu? Bu birkaç kişi, yani bilim şirketinden uzaklaştık diyen birkaç kişi çok fazla da detaya girmeden, muhtemelen kendi hayal dünyalarında yaşıyorlardı. Çok fazla detaya girmeden aralarını toplandılar, dedi ki CEO'yu gönderelim. Gönderme kararı alındıktan sonra zaten ipler koptu. Sonrasında Sam Altman zaten gönderildi. Onun kurucu ortaklarından biri Greg Brockman diye, o da istifa etti. Normalde onu göndermediler. O da istifa etti. Yani Sam Altman'ı gönderiyorsun, ben de burada yokum diyerekten. Sonradan çalışanlar da çok büyük bir sürpriz içinde ve çalışanlar da şirketin ticari yöne kaymasını destekliyorlarmış ve Sam Altman'ı destekleyici mesajlar herkes gönderdi ve şirketin de zaten bir ayaklanma çıkmış. Yani demişler ki biz Sam Altman'ı gönderen kişileri istemiyoruz burada. Şimdi böyle deyince yani sonuçta AI dediğimiz olay öyle web sitesi geliştirme gibi değil. Yani web sitesi geliştirmek isteyen çok tonlarca insan bulabilirsiniz ama AI geliştirecek, yani AI'ya çok hakim çok kişi bulamazsınız. Dolayısıyla Onların gidişi, yani o çalışanların gidişi zaten OpenAI'nin bitmesine neden oldu. Bir yandan da paralelde Microsoft devreye girdi. Microsoft OpenAI'nin %49 ortağı. Yani en büyük finansörü. Haliyle ne oluyor? Yani ben ortaklığımı bozmadan para vermeyeceğim size dediği anda zaten şirket kapanıyor yani. Çünkü masrafları çok büyük OpenAI'nin. Haliyle bu üst yönetim kurulu bu kararın alınmasına neden olan şoka uğradı. Yani beklemedikleri bir durum gerçekleşince yani ters tepki. Tabi bu aslında yani biraz bir zahmet gerçekleşmesini beklemen lazım. Bunun nedeni şu aslında benim gördüğüm kadarıyla. Muhtemelen bu yönetim kurulunun elinde para var. Yani kasalarında milyonlarca dolar var. Zaten hayatta her şeyi elde etmişler. Yani birazcık böyle ütopik bakıyorlar dünyaya. Yani yanlış değil bu arada. Yani yanlış olarak söylemeye çalışmıyorum. Fakat hani dünyanın gerçeklerinden biraz kopuk yaşıyorlar muhtemelen. Ve tabii şimdi çalışanlar da sonuçta yani onlar kadar zengin değil muhtemelen diye düşünüyorum. Haliyle yani düşünsenize yeni Google olmaya giden bir şirketin bir anda önünü kesmeye çalışıyorsun. Yani çalışanlar doğal olarak isyan ederler ve dolayısıyla bir isyan gerçekleşti. Ve hemen bunu tabii doğal olarak çözmeye çalıştılar. O noktada Microsoft çok akıllıca hareket ederekten sonuçta bir şok oluştu. Yani Microsoft OpenAI ile çok entegreydi. Şoku engellemek için Sam Altman'la ve Greg Brockman'la anlaştığını söyledi. Aslında muhtemelen yalan. Yani zaman kazanmak amaçlı benim gördüğüm kadarıyla. Sonra bu işte cuma günü, cumartesi, pazar bir görüşmeler vesaireler gerçekleştirirken arka planda işte Microsoft devreye girdi, Sam Altman'la anlaştık vesaire derken zaten bu şok yani dalgasını engelledikten sonra arka planda tahminimce Satya Nadella ve bu OpenAI'ın bu ters karar alan yönetim kurulu beraber oturdular. Fark ettiler ki bu işin sonunda Sam Altman'ın geri dönmesi lazım. Ve salı akşamı ve çarşamba sabahı yani Amerika'ya göre artık Sam Altman geri döndü. Yani burada böyle bir garip bir <laughs> şey yani bir anda cuma günü gönderiyorsun, çarşamba geri dönüyor durumu oldu. Tabii ki burada sadece geri dönmedi. Yönetim kurulunda da bir değişiklikler gerçekleşti. Ve muhtemelen şimdi hani ilk değişikliklerden sonra bir araştırma olacak. Yani bu asıl bu garip hareketlerin temeli kim? Onu bulacaklar benim tahminimce. Belli bir süre sonra da o kişi ya gönderilecek ya da hani onun üzerindeki güç elinden alınacak ve ona karşı olan hani davranışlar değişecek. O kişi de bir zahmet ya ben ayrılıyorum artık burada yapamıyorum diyecek. Yani eğer yanılmıyorsam Bu göndermekten ziyade gücünü elinden almayı tercih edecekler ve kendi kendine gitmesine neden olacaklar. Eğer kendi kendine gitmezse zaten OpenAI'da kalıp faydalı olmaya devam edecektir o kişi. Her kimse yani o yönetim kurulundaki. Ama burada şu, yani bu süreçte şunu gördük çok net bir şekilde. Yani yönetim kurulları bazen alt çalışanlardan böyle yani bağımsız hareket ediyor. Yani farkında olmuyorlar nelerin döndüğünü. Ve bu Amerika'da böyle olabiliyor. Böyle belli bir noktadan sonra, hani parayı kazandıktan sonra insanlar hani ya çok paranın derdinde olmayan insanlar var. Bu yanlış değil. Dediğim gibi çok normalde doğru bir hareket ama sadece kendini düşündüğün zaman, yani ya ben sadece bilim yapacağım dediğin zaman tamam senin paran var da arka çalışanların daha yeni girdiler işe. Yani yeni yeni çok güzel zengin olmaya başladılar. Yani onları engelliyorsun. Bir zahmet onlar da sen beni engelliyorsan ben de seni engellerim der. Ve böyle bir durum oluşur. OpenAI videosuyla başlamamın nedeni bu arada şu. Bu Large Language modellerle alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Teknik videolar. Normalde vardı zaten bu Large Language modeller. Ama OpenAI artık öyle bir noktaya getirdi ki tamam artık bu Large Language modelleri gerçek hayatta çok rahat kullanabiliriz. Başarılı şekilde kullanabiliriz seviyesine getirdi ve dünyada bir değişikliğe neden oldu. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yazılım dünyasında enteresan şeyler olabiliyor bazen. Enteresan gelişmeler. İlerleyen zamanlarda bakalım neler olacak göreceğiz OpenAI'de. Ben de başka çeşitli böyle haber videolarıyla, yani bu yazılım dünyasında olan gelişmelerle ilgili videolar çekerek güncel dünyadan bilgilendireceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.